Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Tığ işi kolay model bir etek yaptım. Bugün bu etek anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Eteğin örgüsü çok kolay arkadaşlar. Bakın model olarak çok da güzel. Etek örgüsüne bel örgüsünü yaparak başlıyoruz. Ben bugün bu etek anlatımını bir iki yaş arası bebek için yapıyorum. Siz bu eteği yeni doğan bebek için yapabilirsiniz. Her yaş çocuklarınız için yapabilirsiniz. Yetişkinler için de uygun bir model. Yeni doğan bebek için yapacaksanız bu zincir sayısını benim yaptığımdan on on iki zincir eksik yaparsanız yeni doğan bebek için olur. iki üç yaş arası çocuk için yapacaksanız da bunu sekiz on zincir fazla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığına göre başlama zincir sayısı değişir. Elinizin sıklığını ayarlamak için yapacak olduğunuz çocuğun beline ölçerek zincir başlarsanız çok daha güzel ölçü elde edersiniz. Bel örgüsünün buraya bakın, kurdale taktım. Esnek arkadaşlar, bel örgüsü esnek oldu. Kurdale takmadan da kullanabilirsiniz. Bu etek yüksekliğini tercihinize göre daha uzun veya daha kısa da yapabilirsiniz. Bu etek örgüsünde iplik olarak ben bugün bu ipliği kullandım. Bakın bir yumak iplik bitti, bu kaldı. Kullandığım iplik üzerinde yüz gram iplikte üç yüz otuz metre var. Bir yumak iplik yeterli. Tığ olarak beş numara üç milimetre tığ kullandım. Benim elim çok sıkı değil. Bakın yaptığım örgüler yumuşak oluyor. Sizin eliniz sıkıysa üç buçuk dört milimetre tığlarla yaparsanız tığ işi örgüleriniz daha güzel olur. İpliği tığı hazırlayalım. Hep birlikte bu güzel etek örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Örgüye bel örgüsünü yaparak başlıyoruz. İlk önce zincir yapıyoruz bakın. İlk ilmeği yaptım. Zincirleri yapmaya başlıyorum. Çok sıkı zincirler yapmıyorum. Yapacak olduğunuz çocuğun bel ölçüsüne göre istediğiniz kadar zincir yapabilirsiniz. Ben doksan dokuz zincir yapıyorum. doksan dokuz zincir yaptım. Bakın çok sıkı zincirler yapmadım. Bu doksan dokuz zincirin kaç santimetre olduğunu ölçüyorum.
kırk üç santimetre zincir uzunluğu var. Elimin sıklığına göre kırk üç santimetre için ben doksan dokuz zincir yaptım arkadaşlar. Sizin eliniz sıkıysa daha fazla zincir yapmanız gerekebilir. Bu zincir sayısı yapacak olduğunuz çocuğun bel ölçüsüne göre daha az veya daha çok da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu aşamasında bakın çocuğun beline ölçerek zincir başlarsanız çok daha güzel olur. Bu sırada bu zincirler üzerine trabzan yapıyorum. Bakın tığ üzerine iplik alıyorum. Şu üç ilmeği atlıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmek içine trabzan yapıyorum. Bu üç ilmek atladığımda bir trabzan oluyor. Zincirler üzerine trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar bakın zincirler üzerine trabzan yaptım. Bu bir sıra üzerine doksan altı trabzan var arkadaşlar. Bu üç ilmek atladığımla birlikte toplam doksan altı trabzan var. Bakın şu şekilde çocuğun bel ölçüsüne göre trabzan yaptık arkadaşlar. Sizin elinizin sıklığına göre bu aşamasında tekrar çocuğun belini ölçebilirsiniz. Eliniz sıkıysa küçük gelebilir arkadaşlar. Tekrar ölçerek yaparsanız tekrar başlayabilirsiniz. Şimdi bu trabzan sırasını birleştiriyorum. Bakın şu şekilde düzgün yapıyorum. Tığ üzerine iplik almadan şu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bu sırada bu trabzanları bir düz bir ters taraftan boşluktan alarak trabzan yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Bu ilk trabzan bakın şu şekilde tığı trabzan boşluğuna takıyorum. Trabzan yapıyorum. Bu trabzanı ters taraftan bakın yine aynı şekilde boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum.
Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son trabzan düz taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Sıra başında bakın düz başladım. Sıra sonunda düz yaptım arkadaşlar. Şu ilk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sıra başında yaptığım iki zincir ters tarafta görünen trabzan oldu. Bu sırada bu bir düz bir ters örgülerin denk gelmesi için bu ilk sırada yaptığımız trabzan sayısının çift sayı olması gerekiyor. Benim doksan altı trabzan var. Bakın çift sayı olduğu için denk geldi. Sizin de doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz bu şekilde çift sayı olması gerekiyor. Bu ilk sıradaki trabzan tek sayı olursa bu sırada bu bir düz bir ters örgüler denk gelmiyor. Üçüncü sıraya geçmeden önce bakın bu ilk sırayı birleştiriyorum. İplik ucunu şu ilmek ile ilmek kaydırma yapıyorum. İlmeği içinden çekiyorum. Bakın ilk sırayı birleştirdim. Üçüncü sıradayım. İki zincir yapıyorum. Bu sırada yaptığım bu trabzanları nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Düz tarafta görüyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters tarafta görüyorum. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son trabzan yine düz taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın çok sıkı yapmıyorum arkadaşlar. Esnek oluyor bel örgüsü. Dördüncü sıradayım. İki zincir yapıyorum. Bu sırada yine nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İlmek kaydırma yaparak sırayı bitirdim. dört sıra yaptım. Ben bel örgüsünü burada bitiriyorum arkadaşlar.
Genişliğini ölçüyorum. üç santimetre genişlik var. Benim yapacağım ölçü için yeterli. Siz bunu yeni doğan bebek için yapıyorsanız üçüncü sırada bitirebilirsiniz. Bir sıra eksik yapabilirsiniz. Veya tercihinize ve yapacak olduğunuz çocuğun büyüklüğüne göre bir iki sıra daha devam edebilirsiniz. Ben dört sırada bitiriyorum. Bakın esnek oldu zaten bel örgüsü. Bu sıradan itibaren modelleri yapmaya başlıyoruz. İlk sırada V şekilleri yapıyorum. Bakın ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. dört zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. İlk V şeklini yaptım bakın. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bakın aynı ilmek içine V şekli oluşuyor. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın bu ilmeğe de bir V şekli yaptım. Burada yaptığım bakın dört zincir var. Boşluğa tığı takıyorum. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde kırk sekiz V şekli oldu arkadaşlar benim. Yine V şekli yapmak için dört zincir yapıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bakın V şeklinin içine V şekli yaptım. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu V şekli içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Bakın iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. Bu V şekli içine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bu V şekli içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum.
Bakın bir V şekli içine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyoruz. Diğer V şekli içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son V şekli içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, görüntüsü bu şekilde oldu. dört zincir yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bu bakın iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. iki zincir üzerine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Bu iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. dört zincir yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bakın, model bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. İlmek kaydırma yapalım, birleştirelim. Etek bölümünün örgüsünü bakın, görüntüsü bu şekilde. Yapacak olduğunuz çocuğun büyüklüğüne ve tercihinize göre istediğiniz kadar model sırasını tekrarlayarak tamamlayalım. Etek yüksekliğini yapacağım ölçüye göre tamamladım. V şekli yaptığım sıradan itibaren sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz sıra yaptım. Benim yapacağım yükseklik yeterli arkadaşlar. Siz tercihinize göre daha uzun veya daha kısa da yapabilirsiniz. Santimetre olarak ölçüyorum.
yirmi iki santimetre yükseklik var. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Bitirmiyoruz. Şimdi uç bölümü yapacağız. En son bakın ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştirdim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bakın model ortasına bir trabzan yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Şu yaptığım trabzanı boşluktan alıyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Bu modelden altı tane yapacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir yapıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Diğer model ortasına yine burada yaptığım gibi altı model yapıyorum bakın. Pıtırcıklı model yapıyoruz. Bakın altı pıtırcık yaptım. iki, dört, altı. Bir zincir yapıyorum. Bu V şekli içine sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde model oluyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar modeli tamamladım. Bir zincir yapıyorum. Şu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. İpliği kesiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Etek örgüsünü bitirdim.
Bitmiş olarak ölçülerini söylüyorum. Yüksekliğini ölçüyorum. Bu yükseklik tercihinize göre siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. yirmi dört santimetre yükseklik var. Genişliğini ölçüyorum. Bakın esnek bel örgüsü. yirmi üç santimetre bel genişliği var arkadaşlar. Ben bugün bir iki yaş arası bir bebek için yaptım. Çok güzel oldu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.